Son dönemde merkez sağ kadrolarda bir hareketlilik olduğu görülüyor. Büyük Türkiye Partisi'nde Çiller hazırlığı var. Çiller'in siyasete dönüş yapacağı tarih ve kulislerde konuşulanlar netleşmeye başladı. Sonunda DYP kökenli olan bazı isimler buluşup merkez sağda yeni bir oluşuma hayat vermek için işi bir noktaya getirmiş. Aralarında eski DYP milletvekili Ömer Bilgin'in de bulunduğu ekip önderliğinde bizim partinin 20 Şubat günü kongresini toplayıp adını Büyük Türkiye Partisi olarak değiştirmiş. Ömer Bilgin hedeflerinin ne olduğunu anlattı. Eski DYP lideri, eski Başbakan Tansu Çiller'in bir süre önce dile getirdiği cümlelere çok benzer bir açıklama getirdi. Türkiye'nin bir merkez sağa ihtiyacı var. Çünkü merkez sağ ülkeyi toparlar, bütünleştirir. Bugün bu boşluk açık görülüyor. İsmini BTP'ye, Büyük Türkiye Partisi'ne çevirdikleri partinin 30 Nisan günü kongresinin yapılacağını, bunun için çaba gösterdiklerini belirtti ve Çiller konusunda aynen şunları söyledi. Sayın Başbakan, Çiller için hazırlık yaptık. Sayın Başkan elbet düşünecek. Kendisi merkez sağın yokluğunu ifade ediyorsa ve merkez sağa ihtiyaç olduğunu söylüyorsa biz hazırlığımızı yaptık, hazırladık. Elbet kendisi düşünecek ve kararını verecektir, dedi.